Merhaba, Özel Konya Başak Anadolu Lisesi. Ben Erkan Özçiçek. Bal Sesli Makale Projesi kapsamında İnsanı Evrensel Odağından Gören Bir Ruh Mimarı isimli makaleyi seslendireceğim. Mevlana Celaleddin Rumi. Doğumu 30 Eylül 1207, vefatı 17 Aralık 1273. Doğum yeri Afganistan, Horasan bölgesi Belh şehri. Babası Sultanül Ulema Bahaüddin Veled. Annesi Belh Emiri Rukneddin kızı Mümine Hatun. Kaynaklardan derlenen bazı bilgilere bir göz atalım. Moğol saldırısı ve tehdidi. Sultanül Ulema Bahaüddin Veled öyle bir saygı görerek yolculuğunu sürdürüyordu ki, hangi şehrin yakınından geçse oranın alimleri ve ileri gelenleri şehrin dışına çıkarak onları karşılıyor, büyük bir saygı, hürmet ve ikramla onu şehre getiriyorlardı. Bağdat, Mekke-i Muazzama, Şam güzergahında bu şehirleri ve daha başka yerleri ziyaret ederek Malatya'ya ulaştı. Akşehir'de 4 sene oturdu. Ders okutmakla, ilim öğretmekle meşgul oldu. Akşehir'den o zaman Konya'ya bağlı olan Larende'ye geçti. Türkiye Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın isteği üzerine Hicri 626 yılında Konya'ya şeref verdi. Sultanın bizzat kendisi karşılayanlar arasında bulunuyordu. Karşılama sırasında atından indi, büyük bir alçak gönüllülük gösterdi. Konya medresesinde ikamet etti. Sultan ve pek çok devlet erkanı kendisine mürit oldu. Bahaüddin Veled Hazretleri Konya'da 2 sene ikamet ettikten sonra Hicri 628'de vefat etti. Sultan Alaaddin Keykubat ona çok saygı gösteriyor, çok değer veriyordu. Sultan Konya Kalesi'ni tamamlayınca bir gün gezip görmesini istedi. Bunun üzerine şöyle dedi. Sel sularının ve düşman atlarının girmemesi için iyi bir engel ama zulme uğrayanların dua oklarına nasıl engel olunur? Hiç düşündünüz mü? Bu yüz binlerce burçları aşıp gelen, her tarafı yakıp yıkan beddua oklarını. Adalet ve eşitlik kalesi inşa ediniz ki orada dünya güveni ve huzurun hayırlısı vardır.
Bu nasihatın sultan üzerinde çok büyük tesiri oldu. Sultan Bahaüddin Veled'in vefat etmesi üzerine alimlerin, şeyhlerin ve dönemin sultanının görüş birliği etmesiyle oğlu Celaleddin onun yerine geçti ve eğitim öğretim, irşat ve telkin görevini yürütmeye devam etti. Mevlana, büyüğümüz, sevgili efendimiz, dostumuz anlamına gelir. İslam medrese geleneğinde temel İslam ilimlerini tamamlamış, bir mezhebin fıkhi uygulamaları konusunda yetkinleşmiş, aynı zamanda geleneğin medrese sisteminde ders vermek, verdiği dersle ilgili icazet yazmak, kendi mezhebi ve diğer mezheplerle ilgili sorulan sorulara fetva yazmak yetkisine ulaşmış kişilere denir. Hanefi mezhebinin büyük alimlerini anlatan El Cevahirul Mudiye fi Tabakati Hanefiye adlı eserde Kureyşi Ebu Muhammed Muhyiddin zamanın en büyük fıkıh alimlerinden biri olarak gösteriyor. Tacü't Teracim fi Tabakatil Hanefiye adlı eserde 350 büyük Hanefi hukukçusundan biri kabul edilir. Soyu Hazreti Ebubekir'e dayandırılıyor. Menakibül Arif'inde onun fetva aylığı aldığı, medrese maaşı ile geçindiği yazılıdır. Asla vakıf malı yemediğini söyler ve bunu yakınlarına da öğütler. Ok hedefine saplandığı an. Şems ilerleyerek Mevlana'nın önüne gelip durdu ve "Riyazat ve ilmin amacı nedir?" diye sordu. Mevlana da şeriat ve edebi bilmektir dedi. Şems, hayır, amaç bilinene ulaşmaktır dedi ve Hakim Senai'nin şu şiirini okudu. İlim seni senden korumuyorsa, cahillik o ilimden çok daha iyidir. Mevlana'nın bu sözden rengi sarardı, şaştı kaldı ve hayran kaldı. Ok hedefine saplanmıştı. Celaleddin Rumi'nin vefatından sonra iki yolun ortaya çıktığı söylenir. Birinci yol Sultan Veled, Sünnet-i Seniyye, ikinci yol Şems kolu, rindane, tutum ve davranışlar, neşeli ve coşkun edasıyla. Celaleddin Rumi yazdığı eserlerle ilgili şöyle der. Eğer Belh'te kalsaydım ben de düz ilmi eserler yazardım. Ancak Anadolu'ya gelince gördüm ki buraların insanları manevi hakikatleri ve İslam hikmetini misal yoluyla, şiir ile daha kolay anlıyorlar. O yüzden bu yolu tercih ettim.
Onun eserlerinden birkaç alıntıyla okurları buluşturalım. Eşeklik sıfatlarını takındıktan sonra isterse 100 kanadın olsun, uçsan bile ancak ahırda uçarsın. Zarardan kurtulmak isteyen işin önüne değil sonuna baksın. Sende yürek olmadıktan sonra hançeri, Ali gibi bilek olmadıktan sonra Zülfikar'ı, Nuh gibi kaptan olmadıktan sonra geminin, İbrahim gibi putları kırıp içindeki putları ateşe atmadıktan sonra putperest olmadığının ne anlamı vardır? İnsanlığın ve yiğitliğin varsa koy ortaya. İşte tahtadan kılıcı Zülfikar yapan budur. Vefatımdan sonra bizim türbemizi yerde arama. Bizim mezarımız ariflerin gönlüdür. Bir canım ama 100.000 bedenim var. Seni inciten beni de incitir. Ben yaşadıkça Kur'an'ın kölesiyim. Ben Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ayağının, yolunun tozuyum. Biri benden bundan başkasını naklederse, farklı söz ederse ondan da şikayetçiyim. O sözden de şikayetçiyim. Herkes ayrılıktan bahsetti. Bense vuslattan. 1207'de Horasan'ın Belh şehrinde başlayan ve Feridüddin Attar gibi dönemin ünlü alimlerinden gördüğü terbiyenin ardından Bağdat ve Şam'dan geçerek nihayet Anadolu topraklarına ulaşan bir yolculuktu Hazreti Mevlana'nın hayatı. 1273 yılında Konya'da gözlerini kapattığında ise yaşamı daha yeni başlıyordu. İnsanı evrensel odağından gören bir ruh mimarı olarak nitelendirdiğimiz Celaleddin Rumi ve onun vuslatı asırlar geçmesine rağmen eserlerindeki öğretileri bütün dünyaya nefes olmaya devam ediyor. Mevlana'nın sevenlerine öğüdü. Ben size gizli ve aleni Allah'tan korkmanızı, az yemenizi, az uyumanızı, az söylemenizi, günahlardan çekinmenizi, oruç tutmaya ve namaz kılmaya devam etmenizi, daima şehvetten kaçınmanızı, halkın eziyet ve cefasına dayanmanızı, avam ve sefillerle düşüp kalkmaktan uzak bulunmanızı, kerem sahibi olan salih kimselerle beraber olmanızı vasiyet ederim. İnsanların hayırlısı, insanlara faydası dokunandır. Sözün hayırlısı da az ve öz olanıdır. Hamd yalnız tek olan Allah Celle Celaluhu'ya mahsustur. Tevhid ehline selam olsun.
20.12.2023 Yılmaz Taşçı.